Halit. Halit Bey.
Zümrüt Hanım.
Halit Bey, siz yaşıyorsunuz.
<laughs> Yaşıyorum ya, yaşıyorum. Öldü dediklerinde üzüldünüz mü?
Üzüldüm tabii, üzülmez miyim? Hay Allah.
Ne oldu Zümrüt Hanım?
Şimdi nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Neyi nasıl söyleyeceğinizi bilemiyorsunuz.
Halit Bey, siz ölünce, yani sizi öldü sandık. Selahattin Bey evinizi bana sattı.
Baykuş. Demek Selahattin evi size sattı öyle mi? Ama ben size güle güle oturun diyemeyeceğim. Selahattin'le ne konuştunuz, nasıl anlaştınız bilemiyorum. Benim evim satılık değil.
Tabii. Buyurun, ev sizin. Kurtulabilmeniz bir mucize.
Mucize. Ama canıma kastedeni bulmak mucize olmayacak. Madem buraya kadar geldiniz birer kahve içelim. Esma kadın bize birer kahve yap.
Derhal Halit Bey.
Hadi. Vay baykuş vay. Demek daha kırkım çıkmadan neyim var neyim yok satacaktın ha?
Selahattin Bey'in bir suçu yok. Ben talip oldum. Burası kasabanın en güzel evi. Bayağı da zor ikna ettim. Kızmayın oğlunuza. Halit Bey, demin şuradaki cici kız. Kim? Hiç daha önce buralarda görmedim.
Ceylan. Esma kadının yeni evlatlığı.